Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle Minecraft CraftRise'da Creative'de size çapraz God Bridge nasıl yapılır bunu öğreteceğim sizlere. Videonun başına zaten arkadaş arkadaşım görmüşsünüzdür. Onun gibi o da yapamıyor, ben de yapamıyorum ama nasıl yapıldığını biliyoruz. Yani güzel bir drag click yapan. Sadece açısını size söyleyeceğiz. Siz sonrasını drag click drag click işte öyle gideceksiniz. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle geliyorsun. Ben gelemedim. Şöyle geliyorsunuz. F üçe basıp şu yeşil şey şunun tam ortasında olacak. Şöyle. Şöyle biraz sağa doğru şöyle. Tamam böyle. Sonra F üçü kapat kapatsanız biraz ileri. Geriye giderken drag click yapacaksınız. Şöyle. Öyle benim gibi açı alacaksınız ve yapacaksınız arkadaşlar. Eğer yapamıyorsanız da ben yanlış anlatmışımdır büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın ve bay bay.